Evet, bugün üç Eylül iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Güler'i Feyruz, Feyruz'a bıraktık. Şirin'le Yağmur'la beraber üçümüz bugün gezeceğiz. İlk parkımıza geldik, Dedeman Parkı'na.
Aa, düştüm.
Buradan Yeniköy Parkı, oradan kurabiye yemeği, sonra Carrefour ve finish.
Şirin. Bak sana bir şey göstereceğim. Kaydırakta bir şey göstereceğim. Şirin bak. Az önce kayayım derken ayağım kaydı, şöyle düştüm.
<laughs>
Ay Şirin, şimdi biz birbirimize dokunursak bize elektrik çarpar mı acaba? Ah, çarptı.
Çıt diye bir ses duydum valla.
Şirin.
Şirin'e ne oldu? Düştü mü?
Şirin kaydı.
<laughs> Şirin düştün sandım vallahi, korktum.
Şirin.
Sakın birbirinize değmeyin şu anda.
Şirin bak merhaba.
Oo. Şirin şuraya dokunduğu anda çıtladı. <laughs>
Gel. Arka elimi tut Şirin. Aa, çıkmayacağım çıkmayacağım. Dur, benim yükseklik korkum var başladı. Baba benim yükseklik korkum Şirin üstüne düşecek az kalsın.
Hadi gene elektrik çarpması yapın.
Baba benim şey şey e, yükseklik korkum başladı. Normalde ben hiç korkmuyorum.
Tutun, tutun babişim bana.
Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Bir anda böyle bir şey var. Biz bir ara bir A V M'ye gitmiştik. Şöyle, şöyle iki tane, iki sıra koltuk var böyle ekstra. Böyle çıkıyor aşağı, sonra bir anda aşağı iniyor. Ben ona binmiştim bir kere bir yer.
Kırılmış mı? Aa.
Hadi spor aletlerine. Arıyorum ben de bu alet nerede diye.
Şirin çılgınlar gibi başladı yapmaya.
Arkadaşlar artık ayaklarım utanıyor.
<laughs>
Normalde hiç utanmazdı. Şirin eskiden hatırlıyorsan biz buna parmak ucunda böyle sürerdik. Ayağa kalkıp sürerdik arkadaşlar eskiden biz bunları. Şimdi bu arada YouTube videosu çekiyoruz değil mi?
Bir de çocuklar eskiden ayağın, ayakları uzanmazdı.
Hayır, evet biz böyle aynen.
Yağmur'un şöyle sallanırdı şurada.
Biz böyle ayağa kalkardık, sürerdik. Ama artık Şirin hatırlıyorsan ana sınıfında spor şey biz eskiden ana sınıfındayken falan annelerimiz bizi bir yere götürmüştü ve hani sanıyorum <laughs> iyi misin?
<laughs>
Çeneni kırdı. Şey Şirin çenesi.
Aman Şirin dikkat et.
Şirin hatırlıyorsan biz ana sınıfındaki annelerimiz bizi Sarıyer Market'in oradaki parka götürmüştü. Biz orada böyle bunu sürmeye çalışıyorduk ikide bir. Bu ayağımızı yetiştirmeye çalışıyorduk. Ayaklarımız kopuyordu arkadaşlar.
Bir de sürüp sürüp diyordunuz ki bu niye gitmiyor?
Aynen, bu niye gitmiyor?
<laughs>
<laughs> Aa öyle demiyorduk ya Şirin. Biz biliyorduk bunun spor aleti olduğunu.
Onu ben uydurdum. <laughs>
Ay ben şunu çok seviyorum. Ama düşme tehlikesi.
O parkı çocuklar bastı. Hadi siz de basın orayı şimdi.
Ay park çocuklar var. Oo, Şirin Parkı çocuklar var. Ben gidiyorum, eğlenceli var.
<laughs> Terliği kaldı. <laughs>
Aa, hadi hadi. Oo, ben çektim. Ben çektim. Hadi kum ebesi. Emir ona kadar say. Bunlar kim amına? Beni kim? Bunlar da artistlik yapıyor. Gel. Beyza abla. Beyza abla.
Hoş geldin.
Recep. Çömelirim.
Sen de hoş geldin.
Küfür ediyorum.
Küfür mü ediyorlar? Aa.
Recep hadi sen oğlum. Çatıda abi, bu çatıda. Hayır, Recep orada. Orada mı? Evet. Recep. Recep.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Pardon da.
Recep. Aşırı topu.
<laughs>
Recep. Recep gel. Geldi geldi. Bunlar var. Yok. Bunda biri var. Borcam var. Borcam var. Borcam var. Bunda biri var.
Nasıl takla attın? İçinde mi? <laughs> Tamam. Kızlar kenardan kenardan, tamam mı? Canlarım. Şimdi Yeniköy Parkı'na doğru gidiyoruz. Damla Pastanesi'ne gidip kurabiye yiyeceğiz önce.
Ben parmaklarımı yormaya çalışıyorum çünkü yani bular. Bu da bu.
Kenara gelin kızlar. üç altmış dört Yeniköy. Kaldırımdan gidiyoruz kızlar, kaldırımdan. Kızlar, kızlar sağ taraftan kaldırımdan.
Ben senin tişörtünden tutabilir miyim şöyle? Sen de benim. <laughs> Sen de git bari seni olsun. Şimdi sen gülmen de git. Eskiden <laughs> diye güzel. Buradan gitmek çok fena. Sen, sen soğulaksın, senin o taraftan gitmen gerekiyor.
Dur evet taşıyalım.
Aynen en iyisi. Aa, tişörtü su gitti.
<laughs>
Ay keşke senin de olsaydı ya.
Maalesef.
Nehre gidiyoruz bak.
Evet yok, burnunda oturuyorlar.
Hayır. Şeyde neydi? Neydi ya? Beylikdüzü'nde mi oturuyorlar?
Ha. Yok ya, Beylikdüzü'nde değil. Bizden farklı park.
Evet. Bak burada kedi yuvası var.
Var mı içinde kedi?
Aa bak bu.
Yok, o Amerikan Staff'a benziyor ya.
Hadi kurabiye yemeği koş.
Yavaş kızlar yavaş. Benden çok uzaklaşmayın. Yağmur yavaş kızım. Oh kızlar. İçinize çekin bu kokuyu. Mis gibi deniz kokuyor.
Ha, çok güzel kokuyor deniz kokusu.
Değil mi?
Tuz kokuyor bence, deniz değil.
Hadi devam edin. Kenara gelin.
Elimi yanımda çok seviyorum. Yavru kedi.
Yavru kedi.
Belki bakın şurada Z O yazıyor.
Hı.
Evet. Ay şurada bir ışık var şövalye.
Yağmur giyinelim mi?
Ya parkta giyiniriz. Şimdi kurabiye mi?
Üşüdüyseniz giyin.
Ben giyineyim.
Biraz serinledi.
Ay şimdi diğer kolu yerine fermuarını bağlamışlar.
Ee, ne de olsa sonbahar geldi.
Ben de dinlemem gerekiyor. Haller var burada. Bak burası mı?
Yağmur. Bak tavşan kule.
Değil tabii ki kızım.
Burası değilmiş. Oh. İstersen birini çıkar mısın? Bu sefer de bunun kolunu bağlamamış. Aa, kolumu da bağladım.
Bak. Alıyorsun kolları. Buradan tutup şöyle şey geçiriyorsun. Buradan da böyle. Ee, neden yapamadım?
Fermuar karı.
Pisicik pisicik. Ürkek. Kaçtı.
Doğru değil. Mamayım.
Gel.
Gel. Orada.
Nerede?
Orada. Çok tatlı.
Hadi devam edelim.
Dur ben onun neye dayanayım.
Artık zombilerden korkmuyorum.
Kuyruk sallıyor, kuyruk sallıyor, kuyruk sallıyor.
Hmm, gördüm.
Hadi gel. Gel gel gel.
Kızlar şimdi yavaş karşıya geçeceğiz. Araba gelmiyor tam.
Lan nerede? Ben nerede?
Ben de o karşıya sandım.
Oraya değil tabii ki. Kurabiye kokuları geliyor mu burnunuza?
Hayır.
Benim geliyor biraz. Biraz biraz böyle çikolata kurabiye kokuyor.
Çünkü çok yaklaştık.
Bak iyice bir derin nefes alsın bak bundan. Bak biraz çikolatalı kurabiye kokuyor. Aa karşısı. Gördün baba karşısı değil mi?
Karşıda değil, bu tarafta.
Dernemden e, babamdan, babamdan günüydü.
Sen gelmeye gelmeyi unutmuşsun. <laughs>
E, babam doğum günüydü. Biz buradan pasta almış.
Baba burada ben yeniyi değil eskiyi diyorum.
Ne zamandı doğum günü?
Bir de ben baba yeniyi değil eski.
Hatırlamıyorum ama bir ay falan oldu.
O zaman bu video aracılığıyla babanın geçmiş doğum gününü ben de kutluyorum. <laughs>
Baba karşıda bu tarafta mı?
Sen ne diyordun kızım efendim? Diyor sağ tarafta işte, yani bu yürüdüğümüz sırada. Yolun öbür tarafında değil.
Aa ben burayı hatırladım. Geriye bir bakmak istiyorum. Aa orada çatısını gördüm. Çatısını gördüm.
Gördün mü kızım?
Gördüm çatısını.
Neydi? Adı neydi peki, hatırlıyor musun? Yeni.
Yeni badem.
Ee.
Yeni
Mesela su ne olur su bir yere damlar.
dökülür.
Benim de ama.
Yeni damla.
Yeni damla bak.
<laughs> Evet.
Hastanesi. Yeni damla hastanesi. Baba biz şu an ben ben bu arada şu an yeni olanı değil eski olana gitmek istiyorum.
<laughs> Eski olanı yok.
Baba var ya bir tane eski olan bence bir tane daha çıktı.
Ellerimi yakayım.
Nereye baksak ya? Baba var kapının içinde.
Görüntü hepsi beyaz renkler. Fotoğrafım var böyle beyaz altında benekler var.
Bugün görmeye gittik, bir kucağıma atladı.
İşte bugün fotoğraf.
Bak orada hangi hayvanlar var söyleyeyim mi?
Say bakalım.
Papağan, balık, köpek, ee,
Hı hı.
Köpek demeyin ki.
kuş,
Cool.
tavuk, e, horoz, civciv.
Evet. Oo, orası çiftlik falan olmasın? <laughs>
Adı üstünde Doğa Koleji.
Şirin.
Evet işte buradan aldık biz babamın pastasını, buradan aldık.
Buradan mı aldınız?
Şirin Baby Shark.
Ha.
Evet. Ya ben şundan görüyorum.
Kayıp ne ma?
Hadi şimdi içeri girelim.
Çikolatalar çok.
Korona, korona.
Kurabiyeleri seçelim.
Korona korona açık balık Nemo.
Evet arkadaşlar, şimdi Yeni Damla Pastanesi'ne geldik.
Yıllar pastası.
Yeniköy Yeni Damla Pastanesi'ne. Canlarıma kurabiye aldım.
Minyon bile var Şirin.
Ama çılgın hırsız yok.
Evet, Guduk da olsaydı ne güzel olurdu.
Çocuklar, güzel miymiş kurabiyeler?
Evet.
Hmm. Arkadaşlar bir de ben üç tane istemiştim, bana dört tane geldi.
Ben de çay içiyorum. Evet arkadaşlar, bu akşam bitmek bilmiyor. Şimdi de Yeniköy Parkı'na geldik.
Ama çok alçak bu çok.
Bu kaçıncı parkımız oldu bu akşam? Üçüncü. Dedeman Parkı, Sarıyer Market'in oradaki park ve burası.
Ama diğerlerinde hiç eğlenemedim. O sonra dönüşte bir daha bir de zaman arayalım mı?
Yok artık diyorum sayın seyirciler.
Sonra da Carrefour'a gideceğiz. Orada da çekeceğiz.
Orada asıl orada başlayacağız baba. Baba ben abiye soracağım hani o küçük arabalar vardı onlar nerede diye soracağım.
Evet.
Yine ben böyle tutunacağım kayacağım.
Ben de.
Şimdi merak etme, ablalar abiler kızmıyor mu?
Sen geçen gün Carrefour'da mı kaydın öyle babacığım arabalara?
Ablalar. Evet.
Carrefour'da değil mi? Aynen.
Öyle kaydım ben. Çok güzel oluyor. Şimdi tabii o şeyi seni taşıyabilirse. Sen onların bence büyüklüğü.
Ben
Ben de yirmi beş.
ben dokuz atar. Hadi ben oraya binebilir miyim?
Ben senden. Hayır.
Neden?
İzin yok.
Hadi taksiye var gel.
Hatta ben oraya binmek istiyordum ama. Ben o tarafa binmek.
Gel.
Hadi bakalım Tahterevalli.
Evet, tahterevalliye binmeyeceğim. Ben sallanacağım burada. Ben buraya, ben bu videonun sonuna kadar ben burada bilmiyorum. <laughs> Ah!
Oo, çarparsın. Acıdı mı?
Arkadaşlar çok canım acımıyor. Çok az önce doğdu minnacık. Şimdi biliyor musun biz eskiden buraya böyle ip bağlamıştık. Ben buradan hani şurada mavi kayacak koyayım. Biz oraya ip bağlamıştık.
Hı.
Ben böyle çıkıyordum oradan. Sonra baba kalecilik oynayalım.
İsterseniz bu beş on dakika sonra gidelim Carrefour'a yavaş yavaş.
Hayır.
Ne dersin?
Baba telefonu verir misin? Ben telefon telefonu ben tutacağım.
Sen mi tutacaksın?
Evet verir.
Arkadaşlar babam da burada. Ee, şu elimle tutayım.
Aa, bırakın lan düşüyor onu, bırakın lan.
Uy, şu an motora bindim gidiyorum arkadaşlar. Bunlar, dur şimdi dur.
Evet bırak. O şimdi.
Motordan inelim arkadaşlar.
Dur, çek çek çek.
Eh. Biz şimdi arkadaşlar en yüksek kaydıraktan yeşil kaydıraktan kayacağız. Hemen çıkıyoruz.
Kayıyorum.
Arkadaşlar kendim. Şu an telefonu ters tutuyorum burada. Nasıl çekiyorum bilmiyorum. Hemen tutayım şu an. Kayıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Uy, çok hızlıydı bu. Hemen çıkalım. Ters çevireyim kamerayı. Gördünüz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Şurası kaydırak. Şimdi kamera ters. Çıkalım, düze çevireceğim. Arkadaşlar kayıyorum. Uy! Ay, çok hızlı. Aa, düşüyordum az kalsın. Benim belimde sorun vardı.
Şirincik nerede?
Ah, öpüyorum. Şirin Hanım da burada, küçük hanım.
Şirincik sessiz sessiz.
Minnoş.
Hadi bakalım. Böyle kayak pisti nerede?
Şirinciğimiz okuldan ayrıldı.
Çünkü başka bir okula gittim.
Kendisi istemiş bir de.
Hayır, annem aldı.
Ak. Harcına hani kendim istedim diyordun.
Hayır, öyle bir şey yok.
Arkadaşlar çok... Aa arkadaşlar durun, ters kayacağım ben şimdi. <laughs> Arkadaşlar ters.
Tut Serkan'dı.
Aa! Oh, oh, sırtım acıdı.
İyi misin babacığım?
Aa, kamerayı.
Serkan, ben alabilir miyim?
Aa, dirseğim çok acıdı.
Ha? Babacığım.
Şirin ters kayma sırtım.
<laughs> Yağmur elinde elinde telefon. Yağmur'un elinde telefon olunca frenleyemedi kendini. İyi misin Şirin?
Arkadaşlar. Şimdi telefon şimdi. Şirin beni çek. Şirin kayarken beni çek, aşağıda da çek.
Ne?
Şuradan çek beni aşağıya, tamam mı?
Geliyorum. Aşağı mı gidiyorum?
Buradan böyle aşağısı görünüyor şöyle çek.
Tamam.
Aşağı çek arkadaşlar.
Ben de geliyorum.
Dikkat et arkadaşlar. Şirin kamerayı babama verelim, o bir ikimizi çeksin kayarken.
Evet. Hadi tren yapın.
Aa, şimdi tren yapalım mı? Ama ters. <laughs> Ama şimdi ya da ters vermeyelim. <laughs> Çünkü şimdi geçin.
Hadi geç.
Ters tren yapın, ters tren. <laughs>
Ters. <laughs> Ay düştüm. Kayın. Kayın.
Ayaklara bak.
<laughs> Ayaklarım nasıl Şirin? Şirin bu tren olmadı. Şirin, trende ayaklarımı tutacaksın, tamam. Ha şimdi sıra bende, öndeyim. Şimdi gel arkama. Kanka dedi tren orası sana kaptırıyor muyum?
Serkan amca şey Carrefour'a yetişelim.
Carrefour ona kadar açık, merak etmeyin. Ama tabii çok geç kalmayalım eve. Biraz daha eğlenin, sonra gideriz.
Şirin bırakalım.
İşte bu.
Telefon sürtüldü. Çek.
Acıyor mu?
Tabi tabi. Arkadaşlar ters mi kayacağım gibi kay. Aa! Şirin. Yan ben yan kayıyorum. Şirin. Kanka neredesin? Uçtun gittin uzaya. Şirin. Ben yan kayıyorum, beni hayatım bağışla.
Ver ben.
Şirin ben yan kayıyorum. Yoruldum. Şirin ben yan kayıyorum.
Biraz topumu dinlendireceğim.
Şirin.
Ha, yan kayıyor, bak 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 yan kayıyor.
Hayatım var.
Hadi babacığım kay.
Dur gidiyorum. Gitmemem gerek. Ama benim gitmemem gerekiyordu.
Yağmur kaç.
Ne oldu? Canavar mı geldi?
Gel anne. <laughs>
Şimdilik kapatıyorum artık, hadi. Ne yazıyorsunuz kızlar oraya?
Beni sil.
Beni yıka, beni sil. Hadi devam.
Ve ve
Şimdi arkadaşlar akşam dediğimiz gibi bitmek bilmiyor. Sırada Carrefour var. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Carrefour'a geldik ama video çekmeyi unuttuk. <laughs> Devam et babiş. Devam edin, devam edin. Yürü kızım. Boş bir kasa bulursanız girin. Gelin bakalım. Şirincim, Yağmurcuğum. Gelin böyle geçelim. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Sonra devam ederiz, tamam mı? Evet arkadaşlar. Bu akşamın nihayet sonuna geldik. <laughs> Gerçi daha tam bitmedi. Arabayla biraz gezeceğiz ama artık video çekmeyeceğiz. Bu akşamlık bu kadar.
Bay bay. Bay bay.
görüşürüz.
Görüşürüz.